Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar, bize sorulan birkaç tane soru var. Onları cevaplandıracağım. Bu arada şöyle bir tespihim var arkadaşlar. Bu güzel tespihimi Ali Kemal abim Hollanda'dan bana hediye gönderdi. Orijinal oltu. Ellerine sağlık. Göndermedi diye ısrar ettim ama içinden gelmiş göndermiş. Çok teşekkür ediyorum Ali abi. Çok çok sağ olasın. Ben çok memnun oldum. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bir tesbihçinin tesbihi hediye olarak alması ilginç oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Teşekkür ederim abi. Şimdi arkadaşlar birkaç tane soru var. Onları cevaplandıracağım. Önemli gördüğüm için cevaplandıracağım arkadaşlar. Bir şöyle hemen bilgisayarıma bakıyorum arkadaşlar. Biraz da ekranımı büyüteceğim. O küçüldü. Şöyle soruları rahat okuyayım diye şey yapıyorum arkadaşlar. Önce bir Hakan Aydemir kardeşimizin şey var arkadaşlar, sorusu var. Hakan Bey'in sorusunu cevaplayalım. Hakan abi şöyle bir soru sormuş. Güzel de bir soru sormuş. Hemen onu cevaplayalım. Aynen yazdığı gibi okuyorum arkadaşlar. Abi renk ne çıkarsa müdahale şansı yok dediniz. Osmanlı sıkma diye tabir edilen eski bakalitte sarı renk çıkmasını nasıl stabil hale getirmişler o zaman? Nasıl stabil hale getirmişler o zaman? Yanılmıyorsam sizin elinizdeki bakalitlerle aynı firmanın döktüğünü söylemiştiniz eski videolarda. Şimdi ben yorumda arkadaşa anlattım, böyle aynı firmanın döktüğünü söylemedim dedim. Ki söylemişsem yanlış söylemişimdir ama söylemedim arkadaşlar. Yanlış hatırlıyor olabilir. Bunda sıkıntı yok. Suçlama falan da yok yani, yanlış hatırlıyor olabilir. Ben de ağzımdan kaçırmış, yanlış bir şey söylemiş olabilirim, farkında değilim ama baktığım kadarıyla öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi asıl buradaki soruya odaklanmak istiyorum. Buradaki soruda normal sarı damarlı Osmanlı sıkmalarını stabil yani standart bir şekilde dökmüşler diyor arkadaş. Ben verdiğim cevabı okuyayım, sonra eklemek gereken bir şeyler varsa onları ekleyeyim arkadaşlar. Güzel soru demişim, tebrik ederim. Osmanlı sıkması olarak bilinen bakalit malzeme esasen sarı değil, şeffaf malzemenin sarı damar alması ile oluşmakta. Şeffaf olan malzemelerin hafif sarımsı olması ise bakalitin pişmesi sonrası doğal olarak o tonda olmakta. Renginin sarı damarlı çıkması standart değil. Çünkü bazen şöyle daha çok arttırayım, bayağı da yazmışım ha.
Evet. Çünkü bazen kalın lifli damar almış, bazen ince lifli damar almış, bazen de sarı bulutumsu damar almış, bazen de hiç damar almamış olanları ve farklı renkte olanları da var diye cevap vermişim arkadaşlar. Bu malzemeyi aynı firma dökmüyor. Belki aklınızda yanlış kalmış falan filan, onları söyledim. Şimdi bu arkadaşın sorusu güzel bir soru aslında arkadaşlar. Osmanlı sıkmasında meşhur olan bu sarı damar olayı, insanların hep hücum ettiği sarı damar olayı var. Sarı damarlı ürün mesela kırmızıyı çok daha iyi gösteriyor. Burada sorunun cevabında söylediğim gibi sarı damarlı normalde malzeme şeffaf olur. İçindeki damarı sarı olur arkadaşlar. Malzeme de biraz fırında piştikten sonra şöyle hafif böyle balımsı bir tona gelir. Tam böyle bildiğimiz klasik Osmanlı rengi olur. Osmanlı sıkmalarının damarları standart değil arkadaşlar. Çünkü o damarlara müdahale edilmiş değil. Malzeme kendi kendine o damarı almış. Bu damarlar arasında işte dediğimiz gibi kalın lifliler de gördük, ince lifliler de gördük. Ama esasen gerçekten çok eski malzemelerde hep bulutumsu bir şey gördük arkadaşlar. Damar gördük çok eski malzemelerde. İşlediğimizde bunları bazen mesela işte getiriyorlardı, işliyorduk, üzerinden geçiyorduk, tıraşlama yapıyorduk. Mesela kırmızısını alıp böyle sarısı ortaya çıktığı zaman, o zaman işlediğimizde hele bir tane ürün görmüştük. Arkadaşlar bildiğiniz kehribar olmuştu artık. Yani bildiğiniz kehribar gibi kokuyordu. Yani normalde bakalitin kokusu belli. Eskimiş ürünün kokusu da belli. Ama bu işlediğimiz bakalitin birebir doğal kehribar gibi kokması çok ilgincime gitmişti. Gerçekten çok çok güzel, çok hoşuma giden bir tespihti. Hatta sahibine demiştim bunu bana satar mısın? Satmadı tabii. O da tespih hastasıydı arkadaşlar. Çok çok güzel bir eski bakalitti arkadaşlar. Bu damar olayı mesela şöyle de değişebiliyor. Firmadan firmaya göre de değişebiliyor. Onun için mesela o en eski gördüğümüz bulutumsu damarlar belki şeyin de bakalit firmasının damarlarıydı. Sonraki diğerleri başka firmaların damarları olabilir. Çünkü Faturan firması var. O da dökmüş arkadaşlar. Sonra bu soruyu tamamlayan başka bir soru var. O soruya da geçiyorum. Halil İbrahim abiye geçiyorum. Halil İbrahim abi de uzun bir soru sormuş. Özetlemeyeceğim ama soruyu hızlı okumaya çalışacağım. Güzel bir soru sormuş o da.
Şöyle demiş, malzemeyi meşhur edenin ismiyle bakalit malzeme, bunu biliyoruz demiş. Katalin hakkında korkunç iddialar var. Bu firma 1940-1970 arasında yoğun döküm yapmış. Söylenenlere göre bakalitin zarar gördüğü konu olan hızlı renk değişiminin önüne geçebilmek için formülde değişikliğe gitmiş. Bakalit değilmiş. Halbuki biz sizden onun da bakalit olduğunu öğrenmiştik. Bu formül değişiminden sonra fabrikada çalışanlar arasında kanser oranı artışa geçmiş demiş. Geçmiş imiş. Nedir aslı? Hangi firmalar bakalit üretti? Şu an hangi markalar üretmekte acaba? Katalin şu anki bakalitlerde eski formülden farklı bir formül kullanıldığı doğru mu? Demiş. Mesela Çekoslovak Katalin çok güzel, zevkle çekiyorum. Eski malzeme diye aldık, umarım doğrudur demiş. Bunu diğer Katalinlerden ayıran nedir? Çünkü bariz çekim farkı var aralarında demiş. Yeni epoksi malzeme sıkma ve ateşin içinde fenol ve formaldehit aslını koruyor. Yeni forma dönüşüp bakalit olmasını engelleyen sebep nedir? Bakalit ile arasındaki formül, içerik ve döküm farkını merak ediyoruz demiş. Yani evet. Yani bunları yüzeyli konuşacağız arkadaşlar. Yani yüzeysel konuşacağız. Çünkü detaya girmeyeceğiz. Detaya girmek ayrı bir iş, ayrı bir şey o. Farklı bir şey. Bize çoğu şeyi anlattınız ama malzemenin bakalit olup olmadığını ayırt etmek için nelere bakmamız gerektiğini pek anlatmadınız. Bazı yeni malzemeler var ki yıllarca ustalık yapanlar bile malzemenin orijinal olmadığı konusunda yanılıyorlar. Biz de bu konuda çok muzdaribiz. Elimde bakalit diye aldım ama emin olamadığım çok ürün var. WhatsApp hattından size danışabilir miyim? Ben de tabii danışabilirsiniz diye abiye WhatsApp numaramı attım. Şimdi bak abinin burada dikkat çektiği konular, hatta not edebiliriz. Dikkat çektiği konuları not edebiliriz. Kafamızdan kaçmasın. Ne demiş? Katalin firmasının kanserojen olduğunu. Kanser diyorum. Ondan sonra aslan firmalar var. Firmalar. Çekoslovak. Yeter, gerisine bakarız. Bismillah.
Evet. Şimdi arkadaşlar Katalin firmasının bakalit döktüğünü fakat kendi tarzında bir döküm yaptığını daha önce de zikretmiştim. O zamanlarda döküm yapan firmaların en meşhur olanları Bakalit, Katalin ve Faturan firmaları arkadaşlar. Bunlar ciddi oranlarda bakalit dökmüşler. Şimdi mesela bakalit firmasının neden kapandığını, kanserojen malzeme içerip içermediğini, bu konular ayrı bir konu aslında. Bu aslında bizim anlatmak istediğimizin, yani bizi tespih yöneli, bizi ilgilendiren konunun çok dışında da bir konu. Ama ben üzeri geçip anlatacağım size. Sadece belirleyici olsun diye bazı şeyleri söyleyeceğim. Hemen satır satır okuyorum. Cevaplanacak bir şey varsa cevaplayacağım arkadaşlar. <clears throat> Evet, Katalin hakkında korkunç iddialar var. Bu firma 1940-1970 yılları arasında yoğun döküm yapmış söylenenlere göre bakalitin zarar gördüğü konu olan hızlı renk değişiminin önüne geçebilmek formül değişikliği gitmiş diyor. Arkadaşlar mesela standart bakalit zaten çok hızlı renk alan bir formül değil. Mesela o zaman bazı insanların ifade ettiği gibi hatalı döküm olan bakalitler, yani Osmanlı sıkması dediğimiz ürünleri hatalı döküm olarak kabul ediyorlarmış. Bunlar tabii kulaktan duyma şeyler ama mantıklı şeyler arkadaşlar. Neden mantıklı olduğunu ben size söyleyeyim. Çünkü döküm aşamasından ürünün mesela sıvı haldeyken bütün formülü aynı olduğu halde fırınlama yönteminizde bile ürün farklılaşabiliyor. Bulunduğu yerdeki basınca göre bile ürün değişkenliği olabiliyor. O yüzden bana çok mantıklı geliyor bu söylenti. Çünkü bunu teyit edecek bir araştırma yapmadım. Ama bu söylenti bana mantıklı geliyor. Standart bakalit dökerken böyle geç renk alan ürünler dökerken birden hızlı renk alan ürünlerin ortaya çıkması insanları tabii ciddi şekilde korkutmuş ve ürkütmüş olabilir. Çünkü ticari olarak ticaretini zedeleyecek bir pozisyona gelmiş olabilir. Gelmişse. Gelmiş olabilir arkadaşlar. Bu normal bir şeydir. Şimdi düşünün, siz sarı bir şemsiye, sarı bir sap yapmak istediniz. O sarı sap döndü kırmızıya vesaire zamanla. Tabii böyle şeyler yaşanmış olabilir. Normaldir. Şimdi bizden umumlu bakalit olduğunu söylemişim. Formül değişiminden sonra fabrikada çalışanlar kanser oranı. Fabrikada çalışanlar arasında kanser oranı artmış demiş. Bunun aslında nedir? Arkadaşlar normal standart bakalit döküyorsa oradaki insanların kanser olması mümkün değil. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ama bakalitin saf haldeyken müdahale edildiyse, dokunulduysa tabii ki çok ciddi zararlar verebilir ama şimdi mesela o zaman döken firmalar çok ciddi bütçelerle açılan firmalardı. Ve böyle bir şey mümkün, mümkün değil. Hepsi laboratuvar ortamında ve çok profesyonel, devlet destekli, çok güçlü laboratuvarlarda bu işler yapıldı arkadaşlar. Yani böyle bir şeye ihtimal vermiyorum. Ama mesela bildiğimiz kadarıyla zamanında işte bakaliti absesle, abses demişim, asbestle, bu zararlı kimyasalla birleştirip bir şeyler yapmışlar. Farklı şeyler yani arkadaşlar. Yani öyle farklı şeylerle, zararlı ürünlerle uğraştılarsa, onları birleştirdilerse farklı yerde kullanmak için bu tür konularda zarar görmüş olabilirler. Ben bir şey demiyorum. Çünkü asbest başı başına zararlı arkadaşlar. Kanserojendir. Hatta yasaklandı biliyorsunuz. Ondan sonra markalar katalin şu an katalin formülü farklı formülü kullandı. Katalin firmasının farklı formül kullandığını bilmiyorum arkadaşlar. Fakat ben onların ürünlerini test ettim, Katalin firmasının ürünlerini. Bugün hala bile çubuk olarak satılan, eski Katalin adı altıyla satılan ama orijinal bakalit olan malzemeleri test ettim arkadaşlar. Bakalit çıktı, doğru. Fakat firmanın kendine ait bir döküm tarzı olabilir ya da daha hızlı dökebilmek için farklı bir işlem uyguluyor olabilir ama ürün orijinalinde bakalit, bunda sıkıntı yok arkadaşlar. Tabii ki yapısal farklılıklar var. Hatta mesela ben bir kere yine böyle sumentakımı sarı bir malzeme vardı. Sumentakımı test ettiğimde arkadaşlar malzemenin içindeki damarlarının bakalit olmadığını fark ettim. Yani bakalite damar alabilmesi için farklı bir şey katmışlar. Plastiğimsi bir şey katmışlar. Yani plastik renklendirme diyebileceğimiz, içinde kolay dağılmasın, hemen rahatlıkla damar versin diye konulduğunu düşündüm. Ta o zamanlarda koymuş olabilirler. Ürün bakalit fakat damarlar bakalit değildi arkadaşlar. Ben bunu test edip bu sonuca varmıştım uzun zaman önce. Bunu da söyleyip geçelim. Evet. Çekoslovak firma hangi firmalar üretti demiş. Bilinen firmalar arkadaşlar dediğim gibi Bakalit, Katalin ve Faturan firmaları döküm yapmışlar. Çekoslovak Katalin çok güzel. Çekoslovak Katalin'in nerede yapıldığını bilmiyorum arkadaşlar ama orijinal bakalittir o da. Belki acaba Çekoslovakya'da mı dökülüyor diye düşünüyoruz bazen ama sanmıyorum arkadaşlar. Yine Katalin firmasının döküm yaptığı bir ürün de olabilir. Çekoslovakya'da da dökülüyor olabilir. Bunların hiçbiri önemli değil. Önemli olan malzemenin orijinal oluşu. Ama şu anda şu sıralar piyasada çokça gezen Çekoslovak Katalin'den hiçbiri Çekoslovak değil arkadaşlar. Hepsi sahte, sıkmakehribar dediğimiz epoksi malzemelerden üretilmiş ve adına katalin diyerek ya da bakalit diyerek sattıkları ürünler arkadaşlar. Eski malzeme bulabiliyorsanız gerçekten eski malzeme zaten kendini hemen belli ediyor arkadaşlar.
Bir soru daha var. Bir soru daha var. Yani şey demiş, epoksi malzemenin içindeki fenol ve formaldehit aslını korumakta demiştik. Abi de onu soruyor. Dönüşüp bakalit olmasını engelleyen nedir? Arkadaşlar fenol formaldehit tek başına zararlı maddeler. Bunu her zaman söylüyoruz, söylemiştik. Bunlar sıkma kehribar içinde, yani epoksinin içinde yapısını değiştirmiş bir hali yok. Zararlıdır arkadaşlar. Mesela şimdi fenolik reçineler kullanılarak yapılan bu sıkma kehribarlar arkadaşlar epoksi bünyeden oluşmakta ve gerçekten yani direkt nefes yoluyla soluduğunuz zaman size zararlı. Fakat çeken hiçbir zararı yok arkadaşlar. Rahatlıkla çekebilirsiniz. Bunlar gerçekten zararlı. Çünkü fenol formaldehit orada yapısını değiştirmediği için her zaman zararlı yapısını koruyor. Ama zaman geçtikçe bünyeden haliyle yavaş yavaş ayrılmalar olabilir arkadaşlar. Tamamen elinize epoksi kalmış olabilir. Epoksi normal halde de size bir zarar vermez ama işçilik yapıyorsanız, çalışıyorsanız zararlıdır arkadaşlar. Şimdi bir de hangisi var? Kafam biraz karıştı sanki. Ne demiş? Yeni forma dönüşüp bakalit olmasını engelleyen sebep nedir? Arkadaşlar, bir malzemenin bakalit olabilmesi için çok özel bir prosesi var. Bu prosesi uygulayamadan siz bunu bakalit yapamıyorsunuz. Mesela şöyle örnek vereyim. Bir ürünün bakalit olabilmesi için size diyelim ki 3 saat 25 dakika lazım. Bir ürünü fırına attıktan sonra 3 saat 25 dakika lazım. Örnek veriyorum arkadaşlar. Siz bunu 3 saatte çıkarırsanız 25 dakika onda çok büyük değişikliklere sebep olur. Ama 2 saatte çıkarırsanız gerçekten farklı bir değişikliklere sebep olur. Bu yüzden bakalitin bakalit olabilmesi için hatta bir malzeme biz şöyle yapmıştık, fırınlama yaparken bir malzeme yaparken elektrik gitmişti arkadaşlar. Çok güzel bir örnek olacak buna da. Biz yaparken şey gitmişti, elektrik gitmişti. Sonra malzemeler olduğu yerde dondu. Daha tam ömrünü doldurmamıştı. O şifreyi geçmemişti. Yani bağlar artık oturmamıştı birbirine. Onun bir zamanı var.
Malzemeyi biz çıkardık dolaptan, fırından sertleşmiş. Ondan sonra aradan geçti bir gün, iki gün, sonra elektrik geldi. Ya biz bu malzemeyi fırına koysak mı, koymasak mı? Çünkü malzeme artık sert, işlenebilir mi acaba? Neyse dedik, yine fırına koyuverdik malzemeyi. Dedik çünkü bunun daha zamanı var. Bakın tecrübeler nelere sebep oluyor arkadaşlar. Bunun daha zamanı var. Fırına koyduk. Bir baktık arkadaşlar, fırında malzeme tekrar erimeye başladı. Tekrar su gibi oldu. Pişmesini tamamlamaya başladı. O belli bir şifresi var. O kritere, o şifreye ulaştıktan sonra arkadaşlar malzemeyi alevler içine atın, eritemiyorsunuz. Yakın par ne yaparsanız yapın eritemiyorsunuz. Kaç bin derecede eritirseniz eritin erimiyor arkadaşlar. Ciğer gibi kalıyor, deforme oluyor, bozuluyor ama erimiyor arkadaşlar. Bu kadar enteresan bir malzeme ve biz bunu gerçekten canlı canlı test ettik arkadaşlar. Canlı canlı test ettik. Yani inanamadık yani. Bir kere biz içine gümüş koymuştuk onun. Bir şeyler deniyorduk. O gümüş ziyan oldu. Ziyan olmasın diye onu çıkartmak istedik arkadaşlar. 1200 dereceye koyduk. Erittik, bırakmadı gümüşü. Düşünün, 1200 derecede erimedi malzeme. Yani çok basit bir derecede yapısını tamamlamadığında, çok basit bir derecede eridiği halde 1200 derecede erimedi. Şarlamanın altına koyduk, alev alev yaktık. Yani gümüş eridi, malzeme yine bırakmadı arkadaşlar. Yani böyle bir malzeme, bu kadar değerli bir malzeme gerçekten yani sıkma kehribarla kıyaslamak zaten başka bir yana, malzeme gerçekten çok değerli arkadaşlar. Sıkma kehribar zaten bolca yapılabiliyor, tonlarca yapılabiliyor. Başka ne var? Bir ürünün bakalit olup olmadığını ayırt etmek için nelere bakmamız gerektiğini pek anlatmadınız. Ya şimdi bu konu arkadaşlar gerçekten bakalitle ya da sıkma kehribarla, diğer ürünlerle haşır neşir değilseniz, bunları alıp kokusuna bakmadıysanız, talaşına bakmadıysanız, işte başka başka özelliklerine bakmadıysanız malzemeleri birbirinden ayırmanız çok sıkıntılı arkadaşlar. Yakacaksınız, kokusuna bakacaksınız. Biraz renk aldıktan sonra ya da zaman geçtikten sonra kokularına bakacaksınız. Bunlar size tecrübe veriyor. Bu tecrübeleri kullanarak bu ürün şudur ya da budur diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar gerçekten biraz tecrübe isteyen ürünler. Yoksa herhangi bir kimyasala koyun yapın, Dediğimizde elbette yapılabilir. Biz bu kimyasalı yapmıştık arkadaşlar ama tehlikeli kimyasallar onlar. İnsanlar büyük kendine zarar verebilir. O yüzden biz kimseye vermedik onları ve onu da üretmedik yani arkadaşlar. Normalde bunu çoğaltıp insanlara dağıtabilir, satabiliriz, deneyebilirler. Ama arkadaşlar yani bir sıkma deneyeceğim diye adam kendini yakabilir, yani çok zarar görebilir. Bu tamamen profesyonel laboratuvarlarda olması gereken, merdiven altında ya da başka yerde olmaması gereken ürünler. O yüzden biz bu sıvıyı çıkartmadık piyasaya artık arkadaşlar, satmadık. Ama eğer gerçekten öyle bir şey yapıp satmış olsaydık, siz sadece o kimyasala sıkma kehribarı ya da bakaliti attığınız zaman sonuç size bakalit mi sıkma kehribar mı zaten verecekti. Bakalit mesela dağılmadığı halde sıkma kehribar tamamen darmadağın oluyor. Bu da onun yapısında fenolik reçine yani epoksi olduğunu gösteriyor. Çünkü tamamen yapısı fenol formaldehit ile birleşmiş ürüne hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bu da yöntemlerden biri. Dediğim gibi tecrübe olacak abi. Bazı yeni malzemeler ki yıllarca ustalık yapanlar. Evet, yani arkadaşlar yıllarca ustalık yapan insanlar bile malzemeden anlamadığı çok oluyor. Çünkü ben bunu başka vesilelerle de söyledim size. Bir insan usta diye malzemeyi bilecek, çok iyi bilecek diye bir şey yok arkadaşlar. Mesela daha önce de örnek verdim ki neler neler yaşadım da son gelen örneği söyleyeyim. Yani yeni genç bir arkadaş beni bilmiyor, tanımıyor tabii. Geldi dükkana, beni tezgahtar olarak görüyor haliyle. İşte yanında bir arkadaş diyor işte tespih şöyle. Abi bir ahkam kesiyor tespihler hakkında, bir malzemeler hakkında bir konuşuyor. Ben bu bakalit diyorum. Yok ya diyor, ne bakaliti. Yani bir konuşmalar var. Diyeceksin ki adam abi yalamış yutmuş yani, yanındaki öyle düşünüyor zaten. Ya dedim şimdi adamın yanında bozacaksın bu çocuğu, ayıp olacak, genç çocuk. Yani biraz kanı kaynıyor. Gençliğine verdiğim bir şey demedim arkadaşlar. Yani bir insan bir ürünü bilerek konuşmalı. Yağ ile mayla, dırla durla olmaz ki bu işler yani. Malzemeyi biliyorsan alırsın, test edersin, koklarsın, bu budur dersin. Olay biter. Mesela sen ürünü çalışmak istemiyor musun? Satmak istemiyor musun? Satma, çalışma. Ama ürünün ne olduğunu söyle arkadaşlar. Anlıyorsan söyleyeceksin. Anlamıyorsan kardeşim ben anlamıyorum diyeceksin. Bitti ya. Senin kimse anlamanı beklemiyor ki zaten. Usta adam ne yapar? Tespih yapar. Bitti. Kimse senden ne biçim ustasın? Malzemeden anlamıyorsun. Malzemeye işçilik yapıyorsun. Böyle şey olur mu? Olmaz arkadaşlar yani. O yüzden ustalara bir şey demeyelim. Ustalar bizim canımız. Onlar olmazsa biz tespih çekemeyiz. Onları seviyoruz. Onlar güzel güzel tespihler yapsınlar bize. Bu konuda da uzman kişiler Böyle malzeme hakkında da konuşabilirler. Tespih ustası olup malzeme konusunda uzman olan da konuşabilir arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Ama size şöyle bir detay vereyim. Osmanlı sıkmasına yakın, rengi, kokusu yakın olan çok ürün var piyasada arkadaşlar. Yani gerçekten profesyonel olmayan insanlar bunu ayırt edemezler. Bugün elinde Osmanlı sıkması diye çeken bir sürü insan tanıyorum. Kalplerini de kırmak istemiyorum onların. Buradan da özür diliyorum arkadaşlar. Yani bana kızıp diyorsunuz ki ya sen de her şeye sahte diyorsun. Ya arkadaş o zaman bana getirip niye soruyorsunuz ya? Sormayın. Ben bildiğimi söylüyorum çünkü size. Gerçekten bilmediğim ürüne bilmiyorum, anlamadım diyorum yani. Bu kadar basit. Neyse arkadaşlar, kaç dakika oldu bilmiyorum. Şu anda arka kamerayla çekim yapıyoruz arkadaşlar. Arkaya bir ayna koymuşum, onunla bakıyorum. Bakayım kaç dakika olmuş? 24 dakika olmuş arkadaşlar. Ön kamera biraz daha kötü çekiyor ya arkadaşlar. Normal arka kamera biraz daha kaliteli. O yüzden biraz görüntüm daha iyi çıkar mı diye, sizlere daha güzel görünür müyüm diye, yakışıklı mıyım falan diye. <laughs> Böyle çekim yapıyoruz. 24 dakika olmuş. Yeter herhalde. Fazla uzatmayalım. Bak Ali abimin tesbihi için tekrar teşekkür ederim. Ya ne güzel adamsın sen kardeşim ya. Vallahi billahi ya. Şu güzelliğe bak ya. <laughs> Görebiliyor musunuz? Şu güzelliğe bakın ya. Ya abi tesbihçi adama da tesbih hediye edilir mi Ali abi ya? He? Bana bu zulmü niye yapıyorsun ya? Allah Allah, şu güzelliğe bak ya. <laughs> Ali abi tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu arada Ali abimiz yurt dışında arkadaşlar. Yanılmıyorsam Hollanda'daydı. Biz Türkiye'deyiz, o Hollanda'da. Buradan Türkiye'den sevgiler saygılar size abi. Allah huzur bereket versin. İşlerinizde bol bereket, evinizde bol huzur ve mutluluk versin. <laughs> Bize de tabii. Sesini dinleyin biraz, sesini. Ha, şöyle çekeyim. Bu gerçek oltu arkadaşlar. Sakın yorumlara abi hediye hediye etmek sünnettir, bana da hediye et falan yazmayın sakın ha. <laughs> Hediye etmeyeceğim kimseye. Koleksiyonuma girdi bu. Bu benim artık. Ali abimden hediye. Değil mi? Yolunuzu kestim değil mi? Burada söyleyerek yolunuzu kestim. Hemen yazacaktınız o yorumlara değil mi? Sizi gidi uyanıklar sizi. <laughs> Allah razı olsun arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Hepinizi çok seviyorum. Yanlış bir şey söylediysem hakkınızı helal edin. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Videoların devamı gelecek. Sabırsızlıkla bekliyorum. Siz de bekleyin. Böyle güzel konular, böyle güzel sorular sorun. Konuşalım arkadaşlar. Bir tespihimizi anlatalım. Bir böyle güzel sorulara cevap verelim. Bir de bazen başka şeyler varsa onları anlatalım. Böyle böyle yuvarlanıp gidelim arkadaşlar. Artık biz bir aileyiz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.